Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Mario oynuyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hiç vakit kay hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Geçen videoda sekizinci bölümden kalmıştık. sekizinci bölümden devam edelim hemen. Hemen buradaki yüklerimizi alalım. Hemen büyüme iksirini de aldık ve aşağı doğru iniyoruz. Bakalım. Oo, ilk defa su bölümünde oynayacağız. Bakalım. Fener balığı çıktı. Yani bunlarda da finish balığı olsun. Arkadaşlar art a yengeç de var. Artık bu balığın adı finish balığı. Yengeçin adında ne olsun? Sonra düşünürüz onu. Azıcık küçüldük arkadaşlar. Finish balığına küçüldük. Ne kadar da çok finish balığı var. Aktapot geliyor. A- ahtapot değil, aktapot. Aktapot geliyor. Artık onun adı da aktapot. Ve hemen gir artık. Oh, girdik ve kurtulduk. dokuzuncu bölüme geçiyoruz. Ne kadar kısa sürdü ya. Hemen dokuzuncu bölümümüze geçiyoruz. Bakalım dokuzuncu bölümde hangi hayvanlar çıkacak. Bakalım bakalım. Oo, direkt dikenli tahta bölümü çıktı. O elmas güzel. Arı vız vız vız. Sinirli salyangozlar. Kaçın lan benden. Aa arkadaşlar bunlar uçuyor. Burada ne var? Burada da büyüme iksiri var. Hemen. Oo arkadaşlar şapkalı mantarlar. Hemen bunu da alıyoruz. Oo. Ah, arkadaşlar bu bize bomba atıyor. Bunun adı ne olsun? Akbabiş. Akbabiş olsun senin adında. Öldüm arkadaşlar ya. Akbabiş, Akbabiş. Artık bu kuşun adı Akbabiş. Arkadaşlar buradan buraya atlayabilirim diye atladım. At ama atlayamadım. Koruma kalkanı.
Yanlışlıkla oyunu durdurdum. Hemen devam ediyoruz. Şunu şöyle, aa! Bir an koruma kalkanında olduğumu unuttum. Ve onuncu bölüme geçiyoruz. Evet. Bakalım onuncu bölüm. Oo, boss bölümüne geldik arkadaşlar. Boss bölümüne geldik. Arkadaşlar bu arada siz de benim gibi Super Mario seviyorsanız yorumlara da yazmayı unutmayın. Yorumlara yazarsanız ben de bütün yorumlarınıza cevap veririm. Bakalım bu boss bölümünde hangi boss çıkacak? Göreceğiz bakalım. Testereler mestereler var arkadaşlar. O alev topları. Zıplıyoruz. Oo. Arkadaşlar ne oluyor ya? İnşallah ölmeyiz. Paraları alalım, paralar. Arkadaşlar bu arada her maçta dört yüz saniyemiz oluyor. dört yüz saniyede bitiremezsek, ha küçüldük ya. dört yüz saniyede bitiremezsek en başa yeniden dönmüş oluyoruz. En başa yeniden dönüyoruz. Aa, arkadaş akrep. Aa, ne kadar çirkin. İyi. Hep üstüne basıyorum. Tamam. Aa! Arkadaşlar ya. İnşallah yarıdan başlarız. Yarıdan devam ederiz. Evet, yarıdan devam ediyoruz. Güzel. Ay bir an korktum. Ya arkadaşlar bir anda koşacağım da koşamıyorum. Yine boss'a gelmiş bulunmaktayız. Hadi artık şu akrep boss'unu almak istiyorum. Hadi artık ölmelisin akrep boss'u. Aa, öldü. Öldürdüm arkadaşlar akrep boss'unu sonunda. Ve onuncu bölümü geçmiş bulunmaktayız. on bire geldik. on birinci bölüme geldik arkadaşlar. Burada bizi arı vız vızlar karşılıyor. Bakalım burada büyüme iksiri güzel. Arılar vız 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 gider. Arkadaşlar ne oldu? Ben anlamadım. Bir anda bir şey çıktı. Aldım ama ne çıktığını da görmedim. Hep sinirli salyangozlar var.
Akbabiş var burada. Akbabiş. Akbabiş çok saçma oldu. Bomba atıcı olsun. Aa, bitki canavarı. Aa, yine bomba, bombacı burada. Bombacı mülayim. Hemen bunların üzerinden atlayalım. Arkadaşlar ben bu kişinin bom, ismini bombacı da koymayacağım. Bombacı mülayim koyacağım. Bombacı mülayim bence daha iyi çünkü bomba atıyor. Örümcek var. Bakalım örümcek ya, örümcek. Arkadaşlar ki canavar. Aa, arkadaşlar bombacı mülayim bizi alıyordu arkadaşlar. Bombacı mülayim bizi alıyordu. Uh, indirdik. on ikinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar. on ikinci bölümde bakalım hangi hayvanlar çıkacak. Ay arkadaşlar son anda aldım. Son anda büyüme iksirini aldım arkadaşlar. Son anda aldım. Buradaki hayvanlar. Bakalım hangi hayvanlar. Direkt aşağı iniyor. Ya arkadaşlar bir öldüremedik ha. Tüm bombamız boşa gitti. Şunları da şöyle alalım ve buradan atlayalım. Buradan böyle geçelim. Buradan da böyle geçelim. Buradan buraya böyle atlayalım. Arkadaşlar küçüldük ve öldük. Olamaz. Yeniden başlıyoruz. Ama sıkıntı değil. Çünkü biz her işi başarabiliriz. Çünkü bizim gücümüz, kuvvetimiz var. Ya arkadaşlar böyle bir şey yok ama ya. Oradaki blok kafam çarpıyor, ölüyorum ya. Hayatımdaki şans bu kadar olamaz arkadaşlar ya. Burayı da kıralım, hemen atlayacaktım. Ama arkadaşlar bunlar ne? Ha.
Evet arkadaşlar, zıpladım. Oo, sınırsız bomba bulduk. Güzel, bu güzel oldu bizim için. Bu örümceğe de bir isim koymamız gerekiyor. Örümceğin adı da Örümciş. Örümcek. Ee, örümceğe ne isim koysak ya? Onu da sonra düşünürüz ya. <laughs> Ya arkadaşlar böyle bir şey yok. Yine düştüm. Yarıdan başlayalım. Hayır, hayır. Hadi ya, bu bölüm bitsin artık. Uuu, uyuyordum. Hemen buraları da kırıp çıkalım. Arkadaşlar bir şey basmadı halde. Hayır arkadaşlar, yine küçüldük, yine küçüldük, yine küçüldük ya. Alamıyorum. Geri gelmedi arkadaşlar. Korktum bir an geri gelecek diye. Aslında geri gelebilirmiş ama niye geri gelmedi anlamadım ben de. Hemen bu bölümü de bitirelim. Hadi bit artık bu bölüm, bit. Oo arkadaşlar yanlışlıkla elması bulduk. Oh arkadaşlar artık bitti. Bölümü bitirdik. Huh. Hemen bu bölümü de bitirelim. Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.